E ile D'yi birleştiriyorum. D tepesine göre tabanı A ve 3A olan üçgenler var. Tabanı 3A olanın alanı 12 ise tabanı A olanın alanı 4 olur. Yani dikkat ederseniz EDC üçgeni, bakın şu orta noktaya tepe noktası gelen üçgen yamuğun alanının yarısına sahip. Üçgenin alanı 16 ise istenilen yamuğun alanı bunun iki katı 32 birim kare. AD'yi uzatıyorum. EC'yi de devam ettiriyorum. Bakın şurada oluşan kelebek, şuralar eşit, yani eş üçgenler oluşuyor. Burası 4A ise burası da 4A. Şimdi şu kelebeğe bakalım. Bakalım bir kelebek daha var. Bu kelebekte ise 7A bölü 4A var. Yani 7 bölü 4 benzerlik oranı var. O zaman bizden istenen şurası x ise x bölü 4. Yani x bölü 4 7 bölü 4'e eşit olacak. Demek ki x 7. A ile C'yi birleştiriyorum. A tepe noktasına göre bakın tabanlar eşit. Dolayısıyla buradaki alanlar da birbirine eşit. Bunlara P diyelim. Şimdi C tepesine göre bakalım. Yine tabanlar eşit. 2P ise burası da 2P olacaktır. Daha önce detaylıca incelemiştik. Şimdi yamukta bir köşegenle elde edilen iki üçgen, yani ABC üçgeni ile ADC üçgeni yükseklikleri ortak üçgenlerdir. Mesela şu yüksekliği şu alırsak 3A tabanına göre yüksekliği, bu yükseklik aynı zamanda 2A tabanına göre ADC üçgeninin de yüksekliğidir. Dolayısıyla yükseklikleri ortak olduğu için tabanlarla alanlarını orantılayabiliriz. Yani 3A 4P ile orantılı olacak. Dolayısıyla A 4P bölü 3, 2A lazım bana. 2A ise 8P bölü 3 olur. Yani şurası. Taralı alan 22 birim kare, yani 8P bölü 3 artı P 22 birim kareye eşit. Paydaları eşitlersek 3P 8P daha 11P bölü 3 eşittir 22. 22 ile 11'i sadeleştirdim. Burada 2 kaldı. Demek ki P eşittir 6. P eşittir 6 ise bakın şurası ne olur? 6 bölü 3 2. Yani 16 oldu burası. Burada da kaç P var? 4P var. P 4 kere 6 24. Cevap 40 birim kare.
B noktasının KL'ye göre, yani buraya göre simetriği DC üzerindeki B üssü noktasıdır. Yani şöyle yaklaşık olarak burası B üssü, DB üssü 6, burası 6, DK 8, burası 8. Alan ABK isteniyor. Şuraya da birleştirelim. Yani şu alan isteniyor. Şimdi şekle biraz yaklaşalım. Şimdi burada simetri söz konusu olduğu için burası dik ve şuralarda eşit. O zaman bakın ben şurayı birleştirirsem ikizkenar üçgen elde ediyorum. Yani K ile B üssünü birleştiriyorum. BK B üssü üçgeni hem yükseklik hem kenar ortay olduğu için ikizkenar bir üçgen. Burada 6, 8, 10 üçgenini yakalıyoruz. 10. O halde burası da 10. Şuraya x dersem karenin bir kenarı x artı 8. Demek ki burası da x artı 8. Bizden istenen alan nedir? X çarpı x artı 8 bölü 2. ABK üçgeninde Pisagor'da uygulayabiliriz. X kare artı x artı 8'in karesi eşittir 10'un karesi 100. Şunu açalım. X kare artı 16x artı 64 toparlarsak 2x kare artı 16x 64'ü de karşıya atıyorum. 36 2'ye bölüyorum denklemi. X kare artı 8x eşittir 18. Şurada x parantezini alırsam bakın ne oluyor? X çarpı x artı 8 oluyor. Yani x çarpı x artı 8 18'miş. O halde burada ben x çarpı x artı 8 yerine 18 yazarsam istenen alan 9 birim kare. Yamuklara baktığımızda bakın açılar eşit, tabanlar da eşit. Yani ben şuradan A alanı olacak şekilde ayırırsam şu yamuk aşağıdaki yamukla aynı. Özdeş yamuklar, yani buralar A, A oldu alanlar. O zaman buradaki tavan 4 ise burada da 4 olacaktır. Üstteki yamuğu üçgene tamamlayalım. Üçgene tamamladığımızda bakın 2'ye 4, yani NM burada orta taban oldu. O halde buralar birbirine eşit oldu. Dolayısıyla buralar da eşit çünkü ikizkenar yamuktu. 1 bölü 2 benzerliği var. Alan olarak ise 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 benzerliği var. Yani şu alana ben P dersem şurası yani A 3P olacak. Burası da A, burası da 3P. Şimdi şu benzerliği kullanıyoruz. 2 bölü x alanlardan benzerlik oranını bulacağız. P tamamı 7P. Tabii ki benzerlik oranı bunun karekökü, yani 1 bölü kök 7. İçler dışlar yaparsak x 2 kök 7.